Megakentte trafik sıkışıklığını çözmek amacıyla 2010 yılında İstanbul Koordinasyon Merkezi harekete geçmişti. Ağır tonajlı araçların D100 karayoluna sabah 06 ile 10, akşam 16 ile 20 arasında trafiğe çıkması yasaklanmıştı.
Zirve saat dışında çıkacağı yollar belli, kullanacağı köprü belli. Mesela 3. köprüyü kullanmak mecburiyetindeler. Buradaki ağır trafiğin de olması iyice dayanılamaz. Bir ağır trafiğin hafif araca göre trafikteki etkisini en az ondan çarpacaksınız. Hele eğimli bir yolsa daha da büyük bir etkisi var.
Ancak bazı araçlar bu kurala uymadı. Trafik daha da yoğunlaştı.
Şu anda saatlerimiz 9'u gösteriyor. Bizler Avcılar Küçükçekmece E5 karayolu üzerindeyiz. Normalde bu saatte yüksek tonajlı araçların, tırların seyir halinde olmaması gerekiyor. Ancak hemen arkamda göreceksiniz, yol üzerinde seyir halinde olan tırları görüyorsunuz şu anda. Ve bu tırlar yavaş ilerledikleri için trafiği adeta durma noktasına getiriyor.
Tırlar mümkünse bu yollardan geçmesin. Çok etkiliyor.
Tabii tırlar yani büyük araçlar yolu çok tıkıyor. Tabii ister istemez onlar da yol gitmek zorunda.
İstanbul Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri bir yandan İstanbul'da yollarda denetimlerini gerçekleştirmeye devam ediyor. İşte burada da tırlar, yüksek tonajlı araçlar tek tek durduruluyor. Evrakları kontrol edilip saat uygulaması gerçekleştiriliyor. Trafikten kaçmak isteyen bazı kurnaz sürücüler otosanayilere gelerek araçlarına tepe üst lambası ve çakarlar koyduruyorlar. İşte bu çakarları sivil araçlara koydurmanın cezası çok büyük. Bu araçlara adeta cezalar yağıyor.
Yaklaşık bir arabanın montaj süresi araçtan araca değişiyor. 1 saatle 2,5-3 saat arası değişiyor. Ücrette de 2000 lirayla 5000 lira arası değişiyor.
Yasak olduğunu söylemenize rağmen gelip sizden ısrarla çakar takmanızı istiyorlar mı?
İsteyen oluyor, evet, cezasını ödemeye razı olan taktırıp gidiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.